Sevgili izleyenlerimiz, Mürseller Köyü'nün girişinde bir petrol var. Buradan gelip geçenler mutlaka o petrolü bilecektir. Ama onun sahibi kimler biliyor musunuz? İşte bugün biz size onları tanıtacağız. Çünkü çok kıymetli, çok özel insanlar. Neden özel? Röportajımızın biraz sonlarına doğru bunu anlayacaksınız. Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyim? Hoş bulduk.
Gülüşen başı büyük.
Evet, hocam 12 yaşında hikayeniz başlıyor. Bize o evreden itibaren anlatır mısınız?
O evrede ben koyun sağıyordum, çiftçilik yapıyorduk. Babam benim aydın bir insandı, mutlaka okumamı istiyordu. Yalnız ben bu ilkokulu okurken bir öykümü anlatmak istiyorum. Bizim öğretmenimiz o çok severdi bizi. Öğle tatillerinde okulun lojmanından biz erkenden gelirdik. Gürültü yapardık, öğretmenimizi öğle tatilinde rahatsız ederdik herhalde, tahmin ediyorum. Ondan sonra bir gün yine erken geldik. Mehmet öğretmen çıktı, dedi ki çocuklar siz ne çabuk yemek yediniz geldiniz. Ben de dedim ki kendi kendime üzüldüm öğretmenin rahatsız ettiğimiz için. Derse girdikten sonra öğretmenim ben sizden özür diliyorum. Biz ne yediğimizi size söyleyeceğim. İşte yufka ekmeğin üstüne biraz su, biraz şeker sarıp elimize veriyorlar. Biz yolda yiyoruz, ekmeğimiz bitmeden buraya geliyoruz. Bu öğretmenimiz buna çok üzülmüş. Baban gelsin dedi, benimle konuşsun. Korktum ben, acaba şikayet mi edecek? Babama demiş ki senin bu kızını okutacağım. Mutlaka okutacağım. O kadar çocuğun arasında geldi. Böyle bir ışık gördüm onda. Ondan sonra ben devam ettim. Ortaokul, öğretmen okulu derken öğretmen oldum. Köyde ilk okuyan kız benim.
Evet.
İlkokula bile giden kızlar çok azdı.
Hı hı.
Çorap örerlerdi evlerinde. Hemen kocaya giderlerdi. 13-14 yaşında evlenen çok kız arkadaşım vardı. Ben okula gittim, onlar evlendi.
Röportajımızın başında söylemiştim hani çok özel bir durum var diye. Burdur Mürseller Köyü'nün ilk okuyan kız çocuğu sizsiniz.
Evet.
Belki okumamış olsaydı kendisi de 13 yaşında evlenecekti, çoluğa çocuğa karışacaktı.
Evet.
Ama 12 yaşından sonra hayat mücadelesi, o farkındalığı da başlamış oldu.
Başlamış oldu.
12 yaşında köyden çıktınız ve ilk okuyan kız çocuğu olarak. Bu sizde nasıl bir ruh etkisi yarattı?
Ben çok Amaçlıyordum köye tekrar dönmeyeyim, hep oralarda kalayım. Okulda yaz tatillerinde öğretmenlere derdim ben köye gitmek istemiyorum. Gidersem beni göndermezler. Bayağı öyle bir mücadele verdim.
Sizin için zor oldu mu?
Çok zor oldu. Çok. Yani ben büyük zor hedefe ulaştım. İşte Mardin'de evlendik. Eşim de öğretmen. Sonra İstanbul'a geldik, mücadele verdik. İkinci bir okul okuyalım, hem öğretmenlik yapalım derken. Eşim kimya mühendisliği gece bölümüne gitti. Ben gece bölümü olmadığı için gidemedim, okuyamadım. Ona çok üzülüyorum. Ben çalıştım beraber. Bir yere geldik, çocukları yetiştirdik. Sonunda tekrar ben bu köye döndüm. İyiyim, mutluyum, İnsanları seviyorum.
Evet, köyünüzü özlediniz mi <laughs> o 46 yıllık sürede?
Tabii her tatilde gelirdim.
Peki buradan öğrencilerinize ne söylemek istersiniz? Yıllar geçmiş ve birçok öğrenci yetiştirdiniz, topluma kazandırdınız.
Öğrencilerim çok çok iyi, çoğuyla görüşüyorum.
Hepsi farklı yerlerdedir.
Çok iyi yerlere yetiştirdim. Ben öğrencilerim kendim zor okuduğum için o hafta sonları onlara özel ders verirdim. Okula giderdim. Yani yetişsinler, bir yere gelsinler, İstanbul gibi yerde. Çok güzel yerlere getirdim öğrencilerimi. Çok mutluyum. Hepsi beni çok severler. Ben okuldan ayrılırken çok ağladılar.
Sizi tanıyabilir miyim?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsmet Başıbüyük ben. Yani
İsmet Hocam, siz de bu köylü müsünüz?
değilim. Ben Diyarbakırlıyım. Diyarbakır'ın Çüngüş ilçesinde doğdum.
Hem Diyarbakırlısınız aslen, sonradan hanım köylü olmuşsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Nasıl buldunuz buraları?
Burayı kayınpeder rahmetlik yapmıştı. Burada kayınbiraderler anlaşamamışlar, erkek olanlar. Bizim oralarda kızlara o zamanlar vermiyorlardı <laughs> miras verilmiyordu. <clears throat> Biz de buraya hiç niyetimiz yoktu, aklımıza bile gelmiyordu. Kayınbiraderler aradılar beni, ille gel sen al falan dediler. Burası tabii böyle değildi, köyüne bir yerdi. Biz geldik buraya, ondan sonra bu evleri yaptırdık, buraları çalıştırdık. Kaldık işte burada.
Bu güzel sohbetler için hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Mürseller Köyü'nün girişindeki petrolde hocam her zaman hocamla birlikte misafirleri ağırlıyorlar. Tabii gelenlerin birçoğu da öğrenciniz çıkıyordur.
Evet, <laughs> oluyor oluyor.
<laughs> Tabii ki buraya uğrarsanız bu güzel sohbetlere sizler de katılabilirsiniz. Şimdi biz köy içindeki gezimize ve sohbetlerimize devam edelim.